Bu taraftan mı gidelim, böyle mi gidelim? Buradan mı gidelim? İyi, tamam. Aynı şeydeki gibi Selçuk Efes'te var ya. Selçuk'ta. Onun gibi müze yapmışlar. <clears throat> Aydın Müzesi. Normalde biraz karanlık bir yer. Arkaik Aynen Tapınağı. Arkaik Şovası Tavuklar Beldesi ile çatallar. Antik kenti. Deniz seviyesinden 750 metre yükseklikte yaklaşık 7 hektarlık bir alana yayılmış. Bir yerleşim yeriymiş. Moloz taşlardan yapmışlar. Niye? Ha, sıcacık mı? Klima. Gel. Eyvallah. Bir o şey galiba. Aynen.
Hitit heykelciliği.
Hitit heykelciliği. Abi şu andaki tabak çanaklardan daha güzel şey. Daha güzel değiller mi? Adamlar kaç yıl önce yaptıkları malzemelere baksana.
Kaç yüzyıl.
Yani kaç yüzyıl.
Alinda'da şey
Takısından parasına, çanağına, çömleğine şimdikilerden daha iyi.
Latmos yürüyüş parkurunda Alinda'dan da geçiyor. Yani şu an tamamlayabildiğimiz sadece şurası var.
Gel gel. Biraz karanlık bir ortam. Işıklandırma yapmışlar. Çok loş böyle güzel gözüküyor.
Normal kamerayı da standart ayarlarında bıraktım. Yani süper gece modunda şu anda. 50 FPS aldım, 60 FPS'te. Işıklar falan artık kötü gözüküyordu. O yüzden 50 FPS'e çektim. Bakalım görüntüler nasıl çıkacak. Tamamen ham bir şekilde. Hiç renk editleme vesaire yok. Ama şunların güzelliğine bakar mısın ya? Alabanda Antik Kenti. Muhtemelen. Önce bu Alabanda Antik Kenti burasıydı arkadaşlar. Burayı paylaşırım. Aydın Arkeoloji Müzesi. Abi çok güzel bir şey ya. Gel gel bak, taç burada. Altın taç. Abi paha biçilemez bunlar ya. Baksana. Altından yapılmış. Hani paha biçilemez gerçekten. <laughs> Değil mi? Kim bilir kimler taktı. Vazolar, cam sanatları. Şöyle gitmeden önce şuradan bir bakmak istiyorum bakayım. Dikkat kaygan zemin diyor. Evet, normal. Ha? Evet evet. Orada falan şey söylüyor zaten. Alabanda antik kent şey diye. Bilmiyorum gözüküyor mu? Mozaikler. Mesela insan figürleri falan şeyler. Bu aydınlatmayı biraz daha ışıkları açsalarmış. Ambiyans yapmak için yapmışlar ama neyse.
Çok güzel değil mi ya?
Güzel.
Karşıya İnerken dikkat et. Cam zemin biraz kaygan. Şu köşeden gidelim. Dolaşa dolaşa. Heh. Dayı sırtlamış yolcuyu gidiyor bir yere.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyle.
Görüyor musun? Tüm şeyler.
Evet.
Hepsini. Hepsini. Bak Pirene hatırlıyor musun?
Şu şekilde.
Pirene biz gittiğimiz şeydeki değil mi bu denizdeki Pirene?
Evet evet evet. Bak bak bak.
İzmir'deki şu Apollon Tapınağı'na da gitmek istiyorum.
Bak.
Hepsine. Kuşadası'ndakiler yüksek ihtimal bizim bu gittiklerimizdir.
Şimdi bize burada yakın bir yer daha var. Oraya gideceğiz.
Biz Alabanda'ya gittik.
Alabanda'ya gittik. Şimdi bir yer daha vardı burada. Sanırsam şu Tralles miydi? Oraya gideceğiz sanırsam. Aynen. Şu biraz uzakta kalıyordu. Biz şuna gideceğiz şimdi. Sonra bir daha yolumuz düştü mü geliriz. Abi şu işlemelere bakar mısın ya? Herakles heykelcikleri. İşlemelerin özellikleri. Eros ve Nike heykelcikleri. Aa bak bizim çuçunu şey yapmışlar. Bak kafaya bak, yemin ediyorum bizim şey aynı bizim kedi. Kızgınlığa girdiğinde tip ifadesi. Aynısı. Evet. Antik çağda spor sırasında yağlanan vücudun temizliği ve ilaç uygulamalarında kullanılmıştır. Allah Allah.
Şundan bahsediyorum.
Aha.
Şundan. Onun dedi.
Aynen. Aha. Yani o dedikleri şu. Yani burada her birini şey işte güzel yapmışlar. Şurada listelerde tek tek ne anlama geldikleri o kırmızı etikette yazıyor. Geldiğinizde o şekilde takip edebilirsiniz. Mesela bak 16-17 numara. Karşıda mesela yukarı bakıyoruz. 16 numara neymiş? Kemer altın Helenistik dönem diyor. 17 numara diyor. İşte bant biçimli badem. Roma dönemine ait.
Kemermiş.
Evet, kemer.
16 numara.
Ha, düşün yani. Helenistik döneme ait bir kemer.
Yani çok güzel numaralandırmışlar en azından, hani mantıklı insanlar aa bu ne falan demeye gerek yok. Bak abi kaç numara işte, örnek veriyorum işte 29 numara. Hemen karşıya bak neymiş, bilezikler. Roma dönemine ait bileziklermiş mesela, bak şu 29 numara. Böyle yazmaları etmeleri güzel olmuş.
Bizim gideceğimiz burası.
Sanırsam.
Değil mi?
Galiba. Biz galiba buraya gideceğiz. Gerçi hava kararmadan gidebilirsek bir deneyeceğiz şansımızı.
Gideriz gideriz kahraman kahraman.
Sütuna dayanan Afrodit heykelci. Şuna güzelliğine bakar mısın? Milattan önce 3. yüzyıla aittir. Kremasyon kabı. Abi şunların şeyine bakar mısın ya, güzelliğine? Üstünde insan figürleri falan. Çok iyi ya. Oyuncaklar, pişmiş toprak. Aynen, pişmiş topraktan yapılmış. Küçükken biz de normal topraktan yapıyorduk. Keyifli oluyordu.
Şuna bakar mısın ya?
Tamam.
Hepsi o kadar güzel ki.
Ben burayı herhalde birkaç dakikada bitiririz falan diyecektim ama
Hayır, hepsi o kadar güzel ki.
hani hiçbir şeyi atlamadan gidiyorum artık. He. Metotoros Hermes'i ve onurlandırma yazıtı. Roma dönemine aitmiş. Kutsal yarışmalarda birincilik kazananlar. Onurlandırmak için herhalde. Bu heykelin önünde sanırsam. Evet. 4 numara. Ha, Bronz Roma dönemine ait bilezik. Bunlar şu kaç numaraymış? 10 numara ve 6 numara. Evet. Roma dönemine ait taç diyor. <laughs> Klima sıcak değil mi? Evet.
Dionysos başı. Bizim gidemeyeceğimiz yer görün bugün burası işte, şu herhalde Nice var ya, genel görün. Şuraya gidemeyeceğiz. Bir daha yolumuz düşerse geçeriz oraya. Bunlar oradan gelmiş. Bu eserler. Bu heykeller falan hep. Neyse aynen. Antik kentinden gelmiş. Oraya fırsatımız yok. Belki geldiğimizde gideriz.
Dokunmak istiyorlar, dokunamıyorlar.
Tabii tabii. Dokunmayalım. İzleyelim sadece. İnsan dokunmak istiyor da. Gel. Bakar mısın? Hayvan figürlerine vesaire.
Harika yapmışlar.
Karşıya da şey yapmışlar aynen.
Canlandırma.
Hı hı. Büyük bir televizyon.
Çok güzel.
Yani projektör yansıtmışlar.
Ben bu müzeye bayıldım.
Evet. Konsept olarak, şey olarak sanki Selçuk Efes'ten daha mı iyi? Bana böyle geldi. He? Yani çok aynen bence bir tık daha yani gerçekten güzel yerleştirmişler. Tertip düzen falan güzel yani. Şöyle bir ışıktan Roma dönemi gladyatörleri ve gladyatör dövüşleri. Orada da şey işte canlandırma simülasyon tarzında koymuşlar.
Neler?
Lütfen vitrine temas etmeyin.
Gördün mü?
Evet.
Oha.
O zamanlardan kalma.
Ve bir şey söyleyeyim, ilk defa gördüm galiba, hani hep o zamanlar içlerinde işte böyle şey altınlarla paralarla gömülüyor ya.
Hı. Evet, aynen öyle.
Kolyesine bile bakar mısın ya?
Ellenmemiş.
İlk kez gördüm böyle.
Bence de kolyesinin ellenmemesi güzel bir detay. Saygı sonuçta ona ait, ona bırakılmış bir şey. Yani onu çıkarıp satıp ne yapacaksın? Bırak işte, adama hediye edilmiş.
Böyle bir şey ilk kez görmüştüm.
Belki onun için önemli bir şeydi. Evet, ben de ilk defa görüyorum.
Böyle işte Mısır'a gittiğimizde daha çok görürüz.
Ya İnşallah yolumuz düşerse oraya da gideriz. Roma dönemi.
Ama galiba
Biraz. Vallahi bu video biraz uzun olacak. Olsun, bu videoyu kesmeyeceğim yani. İnsanlar görsün diye. Şöyle edit falan değil, olduğu gibi. Uzun olabilir şahsen, hiç fark etmez. Marsyas. Evet. Bizim işte bu flüt ustası dediğimiz, onun hikayesini o dolaştığım yerde anlatmıştım. Eğer bir önceki videoyu izlerseniz zaten orada antik tiyatroyu dolaşırken bu flüt hikayesini anlatmıştım. Oradan tekrar dinleyebilirsiniz. Mükemmel. Evet abi ya, burayı sevdim yani. Bayağı güzel. Bak nereye benzedi, ne oldu, ne güzel şeyde böyle televizyonlarda. İşte mesela Tralles nasıl bir yer? Çekimlerini yapmışlar. Evet, ne güzel. Mesela bakın.
Bu şekilde televizyonda hem etraftan görüyorsunuz hem neresi olduğunu görüyorsunuz. Sadece burası değil yani her yeri gösteriyor. Böyle sinema gibi parça parça.
Keşke şu yazıları da çevirseler. Çeviremiyorlar mı acaba?
Kültür ve Turizm Bakanlığı. Vallahi burayı çok güzel yapmışlar ya, bravo. Orada da ne güzel bak gülüm, şeyde gösteriyorlar. Televizyondan da hani yerleri falan.
Evet, girişte de var. Ama sen mesela burada yazılar var ya.
Hadi.
Onlar çevirmiş.
Evet, onları birazcık daha böyle bir ufak aydınlatmayı biraz daha arttırabilirler. Hani biraz şey olsun diye yapmışlar ama hani bir tık daha aydınlatmada bir ince ayar çekerlerse. Sikkenin icadı ve yayılımı. Milattan önce 7. yüzyıl sonunda. Batı Anadolu'da hüküm süren Lidya Krallığı tarafından icat edilmiştir. Ulan şu parayı bulan Lidyalılar var ya işte, şu sikkeyi o zamanlar icat etmişler milattan önce 7. yüzyılda. Etmeseydin ne olacaktı ya? Ne güzel takas yöntemiyle işimizi görüyormuşuz. Başımıza dert oldu. Neyse, burada işte Helenistik dönemlere ait. Klasik dönem, Helenistik dönem ait böyle sikkeler. Biraz daha yakından göstereyim size. Böyle bozuk para şeklinde. Aynı bizim 5 kuruş, 10 kuruş gibi. Ama adamların parası bile nasıl kaliteliymiş arkadaş ya. Adam şu parayı harcarken yani düşünür yani şahsen. İnsanın veresi gelmez ya. Abi çok güzel. Hani her birinin üstünde ince işçilik var yani. Şunlar nasıl duruyor? Gel. Bozdağ'ın kavaklığı. Toplu buluntusu. Altın. Doğrama. Bak gülüm, şundan şöyle bir tane çömlek buluyoruz, tamam mı? Hayatımız değişiyor. Senin değil yani. Geri kalanımıza. <laughs> Ha, onlar nasıl duruyor? Bak selamünaleyküm diye kalkarsa aklını kaybedersin. Ama yumruğu atıverir öyle. Nasıl yapmışlar? Çok iyi değil mi?
Farklı oluyor olmuş.
Hı?
Şöyle yanındaki mi?
Bak nasıl aynı acayip gerçekçi değil mi? Zaten gerçekse de yani şeyse de yapacak bir şey yok yani, onu böyle yaparsa vurmak zorunda kalırım. Çok iyi. Bayağı iyi.
Heykellere zaten abi diyecek bir şey yok ya. Maşallah. Bakın. Süper. Bu da müzenin planı. Girişler müze kartıyla yapılıyor arkadaşlar. Varsa yoksa da çok pahalı bir şey değil zaten. Muhakkak edinin. İşte içeri girdiğiniz zaman gezdiğinizde göreceğiniz yerler. Kafeteryası, lavabosu vesaire. Hepsini gösteriyor. Yaşadığın müddetçe dertsiz tasasız ol. Hiçbir şeyin seni üzmesine izin verme. Tralles'te ekliyorsun eşine, mezar taşına yazdırdı ve daha sonra 6 ila 8'lik nota ölçüleriyle ezgiye dönüştürülen yaklaşık 2000 yıllık dünyanın en eski yazılı şiiri. Hayat çok kısa ve her zaman her şeye gebedir. Mizah desem var. Tiyatro filizleri salonu. Of, merdivenlerden düşmesek. Evet. Kalsın.
Evet, yine bilgilendirmeler. Başlayalım. Şimdi. Yine neyse antik kenti coğrafyası. İşte. Yani şunların zaten herhalde her bir şeyini anlatmaya kalksak bitmez abi. Saatlerce sürer herhalde. Sanırsam bir şey kaldı. Dışarısı kaldı. Bir de arka tarafta varsa bir şeyler. Evet. Güzel güzel. Gelin gelin. Bunu şimdi şey gibi düşünmek lazım bak. Eskiden mesela nasıl şu anda Türkiye haritası var ya. Al sana.
Ama Türkiye değil, sadece İzmir'in denizi sadece.
Al sana bak deniz, evet ama.
Ege bölgesi bu.
Aynen bak. Denizli mesela işte.
Aydın.
Neler bak mesela Ortaklar, Germencik falan. İşte Ege, Muğla neler varmış.
Didim, bak Didimya, Bafa Gölü, Miletos.
Hah ya aynen. Bafa Gölü, Miletos, Kurşunlu Manastırı, Preyne buraya gitmiştik. Ya.
Daha ne kadar gitmemiz gereken yer var biliyor musun?
Düşün yani. Sen küçük bir yer diyoruz. 3-5 tane diyoruz da işin içine girdik mi öyle olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası arka tarafı. Biz ön taraftan girdik. İçeriden dolaştık. En sonunda böyle tarihi tekrar antik kalıntılar.
Onun yazıtları.
Onur yazıtları değil mi? Aynen. Bu şekilde dönemlere ait yazıtlar. Dışarıda da böyle küçük ufaktan böyle dolaşabileceğiniz bir alan var. Şey yapalım gülüm. Şuradan sanırsam yürüyebileceğimiz yer var. Evet. Buradan yürüyelim. Şu yoldan yürüyelim. Karşıdan böyle çıkıp gidelim.
Grekçe bir vali kararnamesi.
Hepsi Grek.
Vali kararnamesini adamlar nasıl yazmışlar bak oraya taşa yazmışlar. Şöyle biraz bir dolaşalım bakalım. İçerisi çok iyi ama. Bayağı iyi. Değer.
Ben de beğendim.
Beğendik. Beğendim.
Ben de beğendim.
Beğendim. Şöyle bir dolaşalım bakalım.
Daha bir şeyler var.
Daha tabii canım belki de koymamışlardır. Şimdi dışarıda, içeriden girdik.
Üzerinde çalışıyor bile olabilir.
Arka kapıdan çıktık. Çevresinde de bu tarz böyle
Hadi bir sallamasyon yapayım.
koydukları sır.
Değirmen. Buğdaylarını ötürdü.
Yani ihtimal yüksek.
Benziyor yani. Bir çıkarımda bulundum.
Yo, benziyor benziyor. Ay, ihtimal yüksek yani, mantıklı salladım. Olabilir. Evet, buradan da artık şöyle çıkışa doğru, giriş kapısının önüne doğru gidelim. Müze çevresinde. Ne güzel ya, aracını park ettiğin yerde bile eski bir tarihi kalıntı var. Evet. Neyse, giriş az kaldı. Bakalım.
En başta
Aydın Arkeoloji Müzesi. Giriş. Girişi böyle arkadaşlar. Gelin görün. Gezin. Vallahi biz çok beğendik. Kesinlikle değer yolunuz düşerse. Muhakkak gelin. Şimdi gidelim.
Evet, yeni bir antik kent keşfedelim.
Yeni bir yer daha gidelim.
Evet.
Orada görüşürüz.